Herkese selam. Bugün salı günü ve sınıf arkadaşlarımla Balat'a gezmeye geldik. Tam olarak olmaktan korktuğum yerdeyim. <laughs> Seneler önce iki kez falan gelmiştim ve bir daha gelmeyeceğim demiştim ama Serra'nın yoğun talebi üzerine yeniden buradayız. Selam verin kızlar. Merhaba. Serra, Serenay, İclal. İclal ve Serra ev arkadaşı. Böyle. Bugün burayı buradan güzel kesitler çekeceğim. Koyacağım videoya diye düşünüyorum. Dostum. Merhaba. Videoma konuk olmak ister misin? Buraya gel. Gel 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 gel. Oh, oh mis. Mis. Evet, şu an çok tatlı bir kafedeyiz. Ve sohbet etmeye kaçıyoruz. <laughs> Eski, en eski olan o da arkadaşımla buluştum. <laughs> Ee, yokluğunda YouTuber oldum. Bu konu hakkında ne hissediyorsun? Gururluyum. <laughs> Videolarımı izliyor musun? İzliyorum. Like. <laughs> Öyle. Bir şeyler yiyoruz. Burayı göstermiştim. Buraya gitmiştik bu tatlıcıya. Yine geldik. Emine'ye götürdüm bu sefer. Böyle kısa bir selam verelim dedik. Hoşçakalın. Herkese selam Cevizli Bağ gecelerinden.
Selam millet, ben bugün...
<laughs> Cevizli Bağ gecelerinden herkese merhabalar. Buralar benim yurdumun tarafı ve akşamleyin Rasim dokuzda işten çıkıyor. Ben de on birde yurt girişim son. O yüzden
Arkadaşlar beni çok sormuşsunuz. Video editörlüğü yapıyorum.
<laughs> ya benim de son girişim on bir olduğu için o yüzden hep akşamları burada takılıyoruz genelde yani. E, bugün hiçbir kafeye falan da oturmadık. Sadece yürüdük, cips aldık Migros'tan. <laughs> İki de içecek aldık.
Kardeşiz.
<laughs> Ya öf! İki tane de içecek aldık işte. Oturduk. Öyle bir gündü. Size de bir selam çakmak istedim. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım her şey sizin için yolundadır. Benim hayatımı soracak olursanız bu aralar biraz yoğun gidiyor. Yorumlarda da zaten biri yazmıştı. Fatma mıydı? Fatma Nur, Fatma Nur Zehra Çelik.
Fatma Çelik. Evet evet.
Öyle birisi. Evet ya, her videoma yorum yaptığın için çok teşekkür ederim bu arada. Sanırım sen yazmıştın. Umarım doğru hatırlıyorumdur.
Doğru doğru.
Ve hepsine nasıl yetişiyorsun diye sormuştu. Yorumda da cevapladım ama ekstra söylemem gerekirse yani yetişemiyorum. <laughs> Ya her, çok zor oluyor.
Zor oluyor. Çok zor oluyor.
Gerçekten sev, yani çok bölünüyorum gün içinde ve bazen her şeyi yetiştiremediğim zaman sinirlendiğim, agresif olduğum günler de oluyor. Ama genel olarak hepsini çok sevdiğim için ve severek enerjimi vermeye çalıştığım için işte uykumdan kısıyorum, başka bir şeyden kısıyorum. Bir şekilde idare ediyorum. Bir de ben gerçekten çalışkan bir öğrenci olduğumu düşünüyorum. Dersleri de salmıyorum o yüzden.
Benim ortalamam iki altmış beş.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Tembel. <laughs> Öyle. O yüzden biraz gerçekten yorulabiliyorum. Ama
İstanbul Üniversitesi bekliyoruz.
ya oh!
Bir çayınızı içeriz.
Evet. Öyle. Onun dışında sen bir şeyler anlat. Çok böldün madem beni. Bu kadar böldün, anlatamadım. Bak bir şey anlatmaya çalışıyordum.
Süper bir iş günüydü. Harika hissediyorum. Her şey üst üste geldi ve çok iyiydi.
<laughs> Yoruldun değil mi?
Çok fena.
Fena bir gün müydü?
Yorucuydu. Hani arkadaşlar video editörlüğü gerçekten bildiğiniz gibi değil. Hani ayarlamalar etmeler hepsi çok zor yani.
Ya. <laughs> Şimdi gerçeklere dönelim. <laughs> Şimdi gerçeklerden bahset.
Tamam, ben biraz zengin olabilirim biraz. Baba parası yiyorum.
Ya.
Ha, hakkını vereyim. Amerika'da e, iki yıl eğitim aldım. E, ondan sonra İngiltere'de dil kursuna gittim arkadaşlar. E, çok sormuşsunuz. Araba ne diye. E, araba Passat. Babam aldı bana. E, iki bin on yedi model. Az yakar çok kaçar. Hadi bakalım.
Şimdi gerçeklere dönelim.
Gerçekten. Arkadaşlar ben bir işçiyim.
Sen tut biraz. Arkadaşlar böyle ben daha ne anlatacağım size şimdi. Bu dönem en sevdiğim ders sosyal psikoloji. Gerçekten çok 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 keyifli geçen bir ders. Bu dönem böyle en çok o derse gitmekten zevk alıyorum. Halbuki böyle psikolojiyle alakalı dersleri zaten seviyorum ama sosyal psikoloji ekstra sosyolojiyle daha bağlantılı yani. Direkt insanın sosyalliğini ele alan bir şey ve e, sosyal ortamlarda nasıl davrandığını ele alan ve onu irdeleyen bir şey olmasından ötürü bizim de toplum içindeki hareketlerimize daha yakından bakabilmek açısından, bir tık bu böyle kolektif bilinç dediğimiz olayı da daha çok irdeleyebilmek açısından gerçekten sosyal psikoloji, sosyal psikoloji dersini çok seviyorum bu dönem. Berbat bir açıdan çektiğini de düşünüyorum senin.
Çünkü sol elle çekiyorum hanımefendi.
Bu tarafıma geç, bu tarafıma geç.
Sol elle çekiyorum. Ah arkadaşlar ah.
Ne çekiyorum bilmiyorsunuz.
Neler çektiğimizi bir bilseniz.
Öyle arkadaşlar, bundan bahsetmek istedim. Bu kadar. Çok konuştum galiba. <laughs> Sakinleş. Çok konuştum. Bu şekilde size kısaca bahsetmek istedim. Böyle. Herkese selam. Bugün en kıymetli.
Değerli.
<laughs> Yok be. <laughs> Ne değeri. Allah korusun. En uzun süre maalesef ki yaşadığım oda arkadaşlarımdan bir tanesi ile buluştum ve diğeriyle de buluşmak üzere yoldayız. Gelir misin? Kıza üç dedik, saat üç buçuk oldu.
Sosyal medya fobim var.
Evet. Günü vloglayacağız. Evet, üçüncü oda arkadaşımız sevgili Ceren. Hoş geldin aramıza. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Görmeyeli YouTuber oldum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Başarılarının devamı dilerim.
<laughs> Teşekkürler. İyi ki doğdun bebiş.
Teşekkür ederim.
Evet, Ceren'le Esin doğum gününü kutladık.
Ceren yaşlanıyorsun. Üzülme.
Evet, kaç yaşına geldin? yirmi iki. Oha, hayatım bitmiş.
Öldüm. yirmi iki mi?
Bence de.
Çok küçüksün.
Ben de yirmi iki yaşındayım salak.
Sen Ceren'le aynı yaşta mısın?
Evet, biz Ceren'le yaşıtız.
Evet.
Ben mezun olamadım diye yapıyorsun bunları. Neyse, ben de içeceğim. Şu an kaçırıyorum like.
Koyacağım bunları videoya. Sonradan koyma diye bak.
Takipçi azalırsa karışmam.
<laughs> Yok yok. Senin güzelliğin artar belki. Biraz daha poz ver bakayım.
Övmeli.
Kumpirlerinizi gösterin. Benimki bitti ama. Herkese merhaba arkadaşlar. Kumpir yemece. Ayşe Çoban, beğendiniz mi?
Yine yiyor.
<laughs>
Galiba beğenmediğim bir şey olmadığı için
Doğru, senin için çok zor olması gerek yemek yemek.
yine çok beğendim.
Evet, ben de çok beğendim. Gayet güzel.
Yeter ki yemek olsun.
Evet, bakiyem yetmese de yiyeyim yani bir şey.
Arkadaşlar üç kişinin tek başına yediği şeyi tek başımıza yiyoruz.
Çünkü neden yemeyelim?
Herkese merhaba arkadaşlar. İrem böyle mi başlıyorduk?
Evet canım, böyle. Evet, gün sonu güzel bir gün geçirdik bence. Günü puanlayalım. On üstünden.
on üzerinden on bir.
on.
Matematiğim hep kötüydü.
Ee, evet, gerçekten e, tam Rehber Matematik kanalının ek kanalına uygun bir tavır sergiledin. on üzerinden on bir. Mantıklı yani. Ne okuyordun canım sen?
Matematiğim kötüydü hep.
Bu arada arkadaşlar hemşire kendisi.
İşsizim. İşsiz olan benim ya.
İstanbul Üniversitesi Hemşirelik Fakültesinden mezun ikisi de. Odama iki tane hemşire yani.
Evet.
Hatta üç tane miydi? Yok, iki tane. Kim?
İki tane.
Zelal neydi? Sağlık bir şeydi. Neydi ya?
Ameliyathane teknikeri.
Ameliyathane evet teknikeriydi. Ben hep sağlıkçılar arasında kaldım.
O yüzden
O yüzden çok sağlıklı bir birey oldum. Ama mental sağlığım aynı şekilde değil. Çünkü keşke odaya psikolog ve psikiyatrist düşseydi. Ama buna da çok şükür yani. Herkese tekrar selam. Videonun çıkışını yapmayı unutmuşum. Editlerken fark ettim. O yüzden şu an yurt odasında papatya çayımı içerken, Sude'nin yaptığı papatya çayımı içerken size bir hoşça kalın demek istedim. Benim birkaç günümü gördünüz. Haftam genel olarak yoğundu. Acaba sizin haftanız nasıldı? Umarım çok güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Yorumlara kendi haftanızın da nasıl geçtiğini yazarsanız çok sevinirim. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum zaten. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın, kitapla kalın. Hoşça kalın.